Arafat meydanında Arafat hutbesini söylüyordu. Nesilden nesile aktarılacak o ölümsüz sözleri bir biri ardınca bakıyordu Arafat meydanına. Benden duyanlar, benden duyamayacak olanlara söylesin. Cümlelerim en başı son derece dokunaklıydı. Son derece manalıydı. Öyle diyordu çünkü insanlar diyordu, sözümü iyi dinleyin, bilmiyorum. Belki bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşamayacağım. Bir daha buluşamayacak. Sene geçmeyecek. İki ay sonra vefat edecektir. Bugün nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu Mekke'de işte öylesine mukaddes bir şehir ise, canlarınız mukaddes, mallarınız dokunulmaz, namuslarınız da mukaddestir. Her türlü tecavüzden korunmuştur. Ashabım, mutlaka Rabbinize kavuşacaksınız. O da sizi yaptıklarınızdan dolayı sorguya çekecektir. Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönmeyin. Çocukları öldürmeyin, putperestlik yapmayınız, birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara aktarsın. Olabilir ki burada bulunan, bulunan kimse bunları daha iyi anlayan birine ulaştırmış olur. Yani burada bulunmayanlar bunu daha iyi anlayabilirler. Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Allah böyle karar vermiştir. İlk kaldırdığım faiz de Abdülmuttalib'in oğlu amcam Abbas'ın faizidir. Ana para sizin, faiz sizin değildir. Ne zulmedin ne zulme uğrayınız. Arafat meydanı yaklaşıyordu. Her cümle biraz daha biraz daha cemaati Allah'ın Nebisine doğru yakınlaştırıyordu. O konuşmaya devam edecek. Kulaklar keskin bir şekilde Nebi'yi dinliyor. Diller lal. Herkesin kulağı onda. Dikkat ediniz. Cahiliye devrinden kalma bütün adetler kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. Cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu İyas bin Rabia'nın kan davasıdır. Yani kanın peşinde koşmadım ve koşturmadım, müsaade etmedim. İnsanlar, muhakkak ki şeytan şu toprağınızda kendisine tapılmaktan tamamen ümidini kesmiştir. Fakat sizi bunun dışında, şirkin dışında ufak şeylerle yoldan çevirmeye çalışacak. O da bundan memnun olacaktır.
Dininizi korumak için bundan sakınınız. Ey insanlar, kadınların haklarını gözetlemenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın bir emaneti olarak aldınız ve onların namuslarını kendinize Allah'ın emriyle helal kıldınız. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzda hiç şaşırmayacaksınız. Onlar Allah'ın kitabı Kur'an ve peygamberinin sünneti veya ehli beytidir. Müminler, sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Böylece bütün Müslümanlar kardeştirler. Bir Müslümana kardeşinin kanı da malı da helal olmaz. Fakat malını gönül hoşluğuyla verirse o ayrı. Allah Nebisi çağımızda en önemli olan şeyi ifade ediyordu. Mümin müminin kardeşidir. Malına ve namusuna, iffetine, canına kastedemez. Onu ifşa edemez, ona zulmedemez. Zulmederse şayet zalimlerden olur. Yüce Allah her hak sahibine hakkını vermiş. Her insanın mirastan hissesini ayırmıştır. Babanız bir, hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın kırmızı tenli üzerine üstünlüğü yok. Üstünlük ancak Allah'ı bilmekte, takvadadır. Allah'tan korkmaktır. Allah yanında en kıymetli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Suçlu kendi suçundan yargılanır. Başkasının suçundan suçlanamaz. Baba oğlunun suçu üzerine, oğlu da babanın suçu üzerine suçlanamaz. Dikkat edin, şu dört şey yapmayacaksınız. Allah'a şirk koşmayacaksınız. Allah'ın haram ve dokunulmaz kıldığı canı haksız yere öldürmeyeceksiniz. Zina etmeyeceksiniz. Hırsızlık yapmayacaksınız. Ben insanları Allah'ın yoluna çek, çekinceye kadar onlarla mücadele ve cihat etmek üzere emrolundum. Onlar bunu söyledikleri zaman kanlarını ve mallarını korumuş olurlar. Hesabı ise Allah'a aittir. Arafat meydanında bütün yüz yirmi bin insan kulak kesilmiş. Nebi'yi dinliyor. Semanın sesini son kez dinliyor. Ondan sonra semadan ses gelmeyecek.
Sonra durdu bir an. Bütün Arafat'a baktı şöyle. Herkese şöyle uzun uzun baktı. Dedi ki yarın beni size soracaklar. Allah size mahşerde Muhammed'i soracak. Beni dinleyiniz. Ben görevimi yerine getirdim mi? Ela hel bellagtu. Tebliğ ettim mi size? Söylenmesi gerekeni söyledim mi size? Arafat meydanı kendilerinden cevap isteyen peygambere dönüyorlardı. Bir anda Arafat meydanında ses yükseldi. Hıçkırıklarla dolu dolu bir ses. Anlıyorlardı. Bu bir vedadır işte. Son sözünü söylemişti. Söz bitmişti artık. Söylenecek söz kalmamıştı ki. Çünkü zaten el yevme ekmeltu lekum dinetum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'a dina. Maide suresinin üçüncü ayeti inmişti. Bugün din sona ermiş. Söz bitmiş artık. Allah İslam'ı din olarak seçmiş. Söz bitmiş artık. Muhammed'in işi de bitmiş artık. Aleyhisselam gelmesi lazım, dönmesi lazım, dönecek artık. Soruyordu. Cemaate bakıyordu. Tebliğ ettim mi? yüz yirmi bin kişi tebliğ ettin diye bağırıyorlardı. Ona doğru yürüyorlardı. Nasıl bir muhabbetle ona doğru yürüyorlardı. Devesinin yularını çekti. Sonra birdenbire Arafat meydanının sen tebliğ ettin diyerek o büyük gönülden, yürekten, ta derinlerden gelen o sesi duyunca, Arafat meydanının kendisine doğru yürüdüğünü görünce şehadet parmağını vefat ederken kaldırdı o parmağını, semaya doğru kaldırdı şu şekilde. Allah'ı şahit tutuyordu. O söze Yüce Allah'ı da şahit tutuyordu. Semalara, derinlere, en yücelere doğru işaret ediyordu. Allahümme feşhed, Allahümme feşhed, Allahümme feşhed diyordu. Allah'ım şahit ol, Muhammed iletmiştir. Muhammed hiçbir kelimeyi saklamadı. Asla ihanet etmedi. Asla vefasızlık göstermedi. Asla hiçbir şeyden korkmadı. Yürüdü Uhud'da, yürüdü Bedir'de, yürüdü Huneyn'de, yürüdü tek başına. Mekke'den Medine'ye giderken de tekti. Azap çekerken de tekti. Sıkıntılara uğrarken de ben hiçbir şeyi esirgemeden yaptım ya Rabbi, şahit ol diyordu. Ve sonra dönüyordu Bilal'e, deveyi aşağı çekin diyordu.
Halkın içine giriyordu. Arafat meydanı ona dokunmak için, yüz yirmi bin insan bir an ona dokunabilmek için hep beraber ona doğru yürüyorlar. Süzülüyordu. Halkın arasından yavaş yavaş vakfe yapacağı Arafat meydanına doğru yürüyor. Söylenmesi gereken söylenmişti. Bugün insanlığın söylenmiş olan şeyi anlamaya ihtiyacı var. Yeni bir söze gerek yok, yeni söze ihtiyaç yok. Söylenen söylendi ya zaten.